Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte MacBook ekran kaydı alma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte menü çubuğundan dosya yeni ekran kaydını seçin. Alternatif olarak kontrol komut N tuşlarına da basabilirsiniz. Yani siz e, ekran kaydı alacaksınız MacBook'unuzda e, ekranınızın videosunu e, bu şekilde alabileceğinizi söyleyebiliriz. Yani yeni ekran kaydına dosya kısmında menüde bulup dokunuyorsunuz. Bu şekilde ekranınızın kaydedilmesini sağlayabilirsiniz. Ya da e, kontrol komut N tuşlarına e, kendiniz tıkladığınız takdirde de ekran kaydının alınacağını ve buradaki işte sürenin başlatılacağını sizlere MacBook'ta söyleyebiliriz. Bu şekilde ekran kaydınızı alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.